Doktor Blunder bölünenler üstünde uzun araştırmalar yaptı. Bu makine onları tekrar tek bir taneye dönüştürüyor. İşte.
Haşere kontrol cihazlarımızdan biri. Tekrar bölünmesini önleyecek.
Evet, peki onunla ne yapacağız?
Bana bakmayın. Ben sevimli küçük tüylü yaratıkların en çok korktuğu... Ha? Aa, onu çok sevdim ve sonsuza kadar benim olacak. Kütüphane bu küçük kitap arkadaşıyla daha eğlenceli olacak. Acaba bir bölünen bakım kitabı var mıdır?
Şöyle, bol bol suya ve uykuya ihtiyaç duyarlar ve sevilmekten hoşlanırlar. Her gün yemeğimi çalan bu pisliğe bakman için yardımcı olduğuna inanamıyorum.
Onu gerçekten suçlayabilir misin? Annemin tamaleleri
çok iyidir. Bir ara sana hazırlayabilirim, eğer istersen.
Çok isterim.
Manny, en büyük rakibin olmaktansa arkadaşın olmayı tercih ederim. Ve kabul edelim, kesinlikle bir bulmaca öğretmenine ihtiyacım var.
Ve ben de rakibin olduğundan haberi olmayan biri olmaktansa arkadaşın olmayı tercih ederim.